Tohum, tohumlu tavşan. Şimdi ben çalılığa takılan tohumum. Tüylerle beraber buraya takıldım. Ah, anlamıyorum. Tohum burada olmalıydı.
Neyse, en azından buraya kadar izini sürdük.
Buraya kadar değil. Daha da izini sürebiliriz.
Kalker, boşuna çıkma. Ben tüm tüylere baktım. Orada hiç tohum yok.
Ben çalılıktaki tohumum. Rüzgarı hissediyorum. Ve rüzgar beni uzaklara uçuruyor. Ben uçan bir orkide tohumuyum.
Kalker, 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 Kalker dostum iyi misin? Ses ver.
İşte meşhur gezgin tohumumuz.
<laughs> Onu bulmuşsun Kalker.
Ben değil. Hepimiz beraber bulduk.
İşi bu sefer ne çabuk bitirmişsiniz böyle.
Birbirimizi tamamlamayı öğrendik.